Playman dergisinin ben genel yayın yönetmeniydim.
Ha.
Türkiye'nin ilk erkek dergileri Playman'le Playboy'du. Playman dergisinin ben o zaman Hürriyet'te, Hürriyet grubunda çalıştım. Onun erkek derginin müdürüydüm. Ve orada da işte popüler dünyadaki pek çok insanı bizim fotoğrafçılarımız soyardı. Biz onlara haber yapardık ve poşette satıyorduk.
Arkadaşlar gruptan giden bir yirmi kişi var. Onlar nereye gitti? Döndüklerinde anlatsınlar. Bir yirmi kişi kayboldu ortalıktan.
yirmi üç kişi.
yirmi üç kişi mi gitti?
Evet, yirmi üç kişi. Yani o dönemde öyleydi. Mantık oydu.
Hı.
Hafta, haftalık gazetelerde ne yapardı? İşte yani konuyu yazardı ama yanında bir tane çıplak fotoğrafını da koymak zorundaydı. Ya da öyle bir mantık vardı. Şimdi o, orada öyle çark dönüyordu.
İş yapıyordu çünkü o zaman.
Şimdi mantık değişti. Artık çıplaklık biraz da ayıplanan bir şey haline geldi ama yine de
Abi çok yaptıkları için tadı kalmadı. Çok.
Evet.
Çok. Yani sosyal medya ile beraber mecra da çoğaldı. Sosyal medyanın yüzde doksan beşi çıplak dolaşıyor. Yani aç böyle tıkır bitmiyor. E, TikTok bitmiyor. Facebook bu hale geliyor. Facebook'ta engellerlerdi.
ya ben mesela Instagram'da Instagram'da
Şimdi Facebook'ta zıvanadan çıktı bu konuda.
Hmm, evet.
keşfet diye bir yere basıyorum.
Hepsi çıplak.
Hepsi kadın ve çıplak.
Evet, yani o yüzden e, dergiler ve gazeteler aslında sosyal medyanın yanında vallahi çok şey mutasip kaldı.
Ya peki bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi e, bizim Başak burada olmadığı için ne cevap verirdi bilemiyorum.
Çok tasip kaldı, doğru.
Ya bu kadın etinin pazarlanması bir sektörün kullandığı bir malzeme de kadınlar niye buna alet oluyorlar? Niye kendi etlerini pazarlama derdine düşmüşler?
Kadınların da hoşuna gidiyor. On, onlar da onlar da kendi hemcinsleriyle rekabet içindeler.
İnsanlarda ciddi bir narsizm var çünkü.
Ben daha güzelim, daha alımlıyım, daha beğeniliyim.
Hem cinsleri değil,
Daha gencim.
Tabii psikolojik olarak.
hem cinslerinin birliktelikleri ya da eşleri ona hayranlıkla bakıyor ya.
İşte kuzum diyorum ya, hem kavga kavga he, hemcinsleriyle.
Enteresan bir narsizm var.
Ondan tatmin oldular.
Ben Ayşe'den daha güzelim.
Tabii.
O var, ben ondan daha iyiyim. Ya kavga orada. Yani psikologların e, bu tip insanlarla yaptıkları görüşmelerden çıkan sonuç.
Düşünsene girdiği her ortamda, girdiği her ortamda hepinizin kocası ve sevgilisi bana hayran.
Rekabet, kendi içine rekabet.
Ha, tabii o, o psikoloji.
Anladın mı? Bu kafadalar.
Nurettin abi sormayı unuttuk ya.
Valla sormayı unutmasan siz konuşurken aklıma şu geldi.
Oğlan ne yaptı? Haber var mı?
Yani e, bir erkekler meclisine dönmüşüz. İki, sevgili Gökay hoş geldin. Üç, e, yıllarca magazin gazeteciliği yaparak e, yani aslında ünlülerin ya da ünlü olmak isteyen insanların e, yani belli bir seviyenin üstünü, hatta Savaş'ın dediği gibi sınırlarda zorlayabilecek fotoğraflarını çekerek haberleştirenlerden biri olarak e, sakallarım ağardı, e, yaşım ilerledi diye bunu e, eleştirmem biraz e, yaptığı bir şey saygısızlık olur.
Hoş bulduk abiciğim.
Ama e, Aleyna değil, e, ünlüler dünyasında hep var olan bir şey vardır. E, cinsellik her zaman genel geçer e, bir e, nesnedir. E, tabii ki ülkelere göre ayıplanır, dozu vardır, e, şusu vardır, busu vardır ama yani Madonna'nın, Rihanna'nın, bir başkasının, e, Spice Girls'lerin, bir sürü starların dünyada yaptıkları e, çekimleri ne çabuk unutuyoruz ki. Yani niye Aleyna yapınca ayıp oluyor?
Ay, ayıpla, ayıpladığımız, hayır hayır ayıpladığımız için söylemedim.
Hülya Avşar yapmadı mı? Faik Avcılar yapmadı mı?
Ya bir şey söyleyeceğim Nurettin.
Bir çırpıda şu an otuz tane kırk tane isim saysam bunların hepsi şöhretinin bu basamaklarındayken yapmadılar mı Savaş?
Nurettin, bu
Bak ne güzel söylüyorsun.
Nurettin bir şey söyleyeceğim.
Playman dergisinin yayın yönetmeni olarak sevgili Savaş, ne kızlar geldi gitti senin oradan.
Ne demek istedin abi şimdi sen?
Peki bir dakika, o zaman o zaman şunu sor.
Ya Bodrum, Bodrum'dan niye laf soktun sen
Bunu,
Bir şey demek
Savaş Kalafat?
bunu şunu sor.
istemedim yani.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Dolayısıyla bu mesleği yapan, bu medya sektöründe olan, ya ben ben de uzun zamanlar Tan Gazetesi'nde çalıştım.
Çok çok doğru bir yerden gidiyor. Çok doğru bir yerden gidiyor. Evet.
Ee, seksenli, seksen beş ile doksan arası Günaydın grubuna bağlı Türkiye'nin en çok satan gazetesiydi. Ben hayatımda bunu nasıl çıkardım ya da oraya poz verenler. Ya Sibel Can'ı biz Büyükada'da sevgili Hakkı'yla affedersin merkep sırtına bindirip fotoğraf çekecek kadar, bırak sadece her şey çıplaklık değildi yani. Haber anlamında her insanın belli bir yaşta eğer medyada ciddi bir şekilde e, punto, haber, sayfa bulabiliyorsa herkesin kullandığı bir şeydi. İnsanlar bu haftalık gazetelerin sonra da günlük gazetelerin ekinde giren insanlara bakıp gazino kadrolarını yaparlardı. Ona göre film hazırlarlardı, senaryo koyarlardı önlerine.
Peki Nurettin abi, peki Nurettin abi şunu söyleyeceğim.
Bunların şöhreti bu çıplaklık da herkesin geldiği bir yere. Yani bugün evli barklı olan birçok insanın o zaman dijital medya olsaydı herhalde hiçbiri evlenmemiş olacaktı, değil mi Savaş?
Nurettin abi o zaman bu bir zorunluluk değil miydi? Başka şansları olmayan insanlar mecburen gazetecilerin de sanatçıların da yapabilecekleri tek şey bir araya geldiklerinde ortaya ürün çıkartmak için iyi bir tiraj ya da popüler.
Hiçbir zorunluluk değildir. Bakın iki şeyi karıştırmayalım.
Ama hep öyle söylüyorsunuz.
Nurettin, Nurettin biraz ucuzluk oluyor, ucuzluk.
Tercih söz konusu. Tercih.
Yani eğer bir yeteneğin yoksa sadece fiziksel güzelliğin, o da ne kadar süreceği belirsiz. Yani on sene öyle gidebilir.
Ama konuştun Aleyna Tilki, yani ona da ona da yeteneği yok diyemezsin Savaş.
Ya Aleyna Tilki'ye de bak. Hayır, o anlamda demiyorum ama Aleyna Tilki'nin bir yeteneği varken cinselliğini ya da görüntüsünü ortaya e, koyup da vitrine koyması bana garip geliyor, ucuzluk geliyor. Hikaye bu. Yani geçen gün o sahne fotoğrafını paylaşan kadın kimdi?
Ya diyorum ya, yani hani e şöyle bir biraz hakkaniyetli olmakta fayda var.
Simge. Gülşen'den sorabilirim.
Sadece konuşurken onu söylüyorum ben.
Simge Sağ.
Bakın Aleyna Tilki Türkiye'nin en büyük starların e, yan yana görmekten gocunmadığı, e, düet yapmak istediği, e, büyük övgüler düzdüğü bir, yani hadise Ya Hadise sahnede ya senin Playman'e bir poz vermediği kaldı.
Simge Sağ'ın son fotoğrafını gördün mü?
Var mıydı Hadise'den cesuru? Biz bu masada e, Gülşen'i eleştirmedik mi? Biz bu masada zamanında Hande Yener'i eleştirmedik mi? Ya da eleştirmeye gerek yok. Madonna taklitleri demedi mi tüm yazılı medyadaki arkadaşlarımız? Yani ne farkı var? Ne olmuş? İç çamaşırıyla mı çıkmış? Onu da mı atmış üstünden? Senin az önce dediğin gibi
Abi bizim bizim en büyük
Yani
başka gösterecek neyi var?
Aleyna ile ilgili en büyük sıkıntımız ne biliyor musun?
bir level sonrası atacak herhalde, öyle gözüküyor. Bir level sonrası atacak. O zaman bir anlamı da kalmayacak.
Bilmiyorum.
Bir anlamı.
Nurettin abi, bizim Aleyna ile ilgili en büyük sıkıntımız ne biliyor musun? Reşit olmadan çocukken e, hayatımıza girip çok kısa süre sonra rüştünü ispatlayıp ondan sonra da soyunmayı tercih etmesiyle. Yani soyunmak, soyunmak belki Hülya Avşar'a ya, a,
Ne oldu? Yani bu, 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 bu onun kariyerine çizik mi atacak? Ya Sibel Can'ın Maxim yaşı küçük diye kanunlar o zaman diyordu.
haya, Nurettin abicim onun kariyerine çizik atmayacak.
on sekiz yaşından on altı yaşından küçükler çalışamaz. Savaş da bunu çok iyi bilir.
Evet.
Tayyar da bilir. Yaşı yeten benim gibiler bilir.
Herkes, herkes yaşını yükseltti biliyorsun.
Ee, Maxim'in Maxim'in dansözüydü. Biz bunu haber yaptıktan sonra Sibel Can'ın sahne hayatı bitiyordu. Hemen mahkeme kararıyla yaşını büyüttüler üç yaş. Sibel Can dediğin Türkiye'nin Türk sahnelerinin oryantalliğiyle başlamış, az solistlikte en büyük paralar, en büyük şöhreti kazanan isimlerinden biri olmuştur.
Doğru.
Yani Aleyna'ya iki sene giydirirsin bekler, üç sene sonra giydirenlere lafı geri giydirir. Ne olacak?
Nurettin abi bak Simge Sağın'da ya da Gülşen'de ya da Hülya Avşar'da ya da e, otuz artı isimlerde, hani otuzu farazi bir rakam söylüyorum yaş olarak, e, cinselliği ya da erotizmi ya da dekolte kıyafeti ya da sansasyonu baktığın zaman kendini kötü hissetmiyorsun. Ama kırk yaşında bir adam olarak yirmi yaşındaki Aleyna'nın kasığına kadar indirdiği eteği ya da sadece uçlarının kapandığı göğsüne baktığım zaman ben kendimi pedofili gibi hissediyorum. Üzgünüm. O yüzden yaşım.
Hayır, sen kıskanıyorsun bence.
Ya Aleyna ne alakası var abi? Aleyna'yı ben niye kıskanayım ya?
Sen yirmi yaşındaki bir genç olsaydın aynı şeyi düşünmezdin. Şimdi onun seyirci kitlesi değişik.
Ama bir dakika, bir dakika Nurettin, Nurettin bir dakika.
Yani bak,
Düşündüğü şey de iyi bir şey değil. yirmi yaşındaki bir genç eğer o resme bakıp düşünüyorsa düşündüğü şey de çok yani
Yani.
niye sağlıklı değil ya?
ya,
Az önce mastürbasyonun hayatın bir parçası olduğunu savunan insanlar belli bir yaş grubundaki insanların hayranı olunca
ya anladım da anladım da ayağına gelen
Ha ben yirmi yaşındaki bir kızın şu fotoğrafına baktığım zaman ben kendimi pedofili gibi hissediyorum abi.
sağlıksız mı oluyor?
ben benim bahset
Olur mu?
Bir de bir de bu
Ve
benim bahset
fotoğrafı paylaşırken
re, reşit, reşit olduktan sonra e, kendini, kendini öyle görmene gerek yok.
Şu.
Pedofilinin anlamı da belli, yaklaşımı da belli, hastalık şekli de belli. Ama konuştuğumuz şov ve sahne dünyasındaki bir ALEYNA Tilki.
bir de bu fotoğrafı paylaşırken e, bir şey yok yani, şunu yaptık ne bileyim Exquare'a bunu çektik bilmem ne falan değil.
Üzgünüm. Yani benim düşüncem bu.
Hello İtalya, İtalya'da şarkısı çıkmış. Yani yola çıkış buradan. Sıkıntı orada abi.
Hayır, ezber mi kaldı? Yani bu tür dergiler yok artık.
Abi misal söylüyorum.
Kendi sosyal medyası için insanlar bu tür profesyonel çekimler yapıyor.
Valla ben Aleyna Tilki'yi yetenekli bir, sadece Bahar Candan'ın yeteneklisi olarak görüyorum.
E, dolayısıyla evet.
Evet, yeteneği var, şarkı söyleyebiliyor, iyi bir
Yok canım, o kadar da değil ya.
Çok çok
şarkı
Bazenlere
çok iyi sesi var.
söylüyor.
uzakta ulaştı.
O kadar da devirme ya.
Bahar
Bu
Çok iyi,
Candan'ın şey,
arada bu arada video sinema demiş ki
çok iyi bir yorumcu.
yeteneklisi diyorum zaten.
Ha, yeteneklisi.
magazin programlarındaki kadın egemenliğine son. Al sana haber, bu hegemonyayı kırdı. <laughs> Mecburiyetten. Bugün mecburiyetten böyleyiz. <laughs>
Evet, doğru. Yani bir de soralım bakalım, kötü mü oldu acaba?
Başağımız hasta, Seyhan'ımızın başı kalabalık. Ne yapalım? Ya ne yapalım?
Neyse, e, yani e, sonuçta bilmiyorum. Belki de artık yaşlandık da biraz şey mi olduk, durulduk mu diyelim.
Yok yok. Abi şöyle.
Ya evet ya. Savaş, ben şunu söylüyorum. Hakikaten şöyle, mevzumuz Aleyna Tilki olmasaydı bu bir bak konu şu.
Ya mevzu sadece Aleyna Tilki değil. Mastürbasyon sahnesinden tut da Aleyna Tilki'ye gelene kadar, yani sahnedeki gösterilen o hani dekolte kıyafetlere kadar insan eleştiriyor. Diyor ki, diyorsun ki ya kardeşim tamam, erkek olarak belki zaafın olabilir kadın etine ya da kadın cinselliğine, kadın e, dekoltesine. Ama bunu böyle gözün içine sokar gibi karşına getirmesi biraz orada pazarlama teknikleri ortaya çıkıyor. Yani diyorum ki kendi kendime, niye kadın eti pazarlanıyor kardeşim burada?
Abi ne güzel diyorsun bak, pazarlama tekniği. Evet, bunu herkes kullanıyor.
Hayır, çocukların kendilerini bu kadar pazarlamasına mı ihtiyaç var?
Az önce bahsettiğiniz dizideki mastürbasyon sahnesi de o dizinin ne kadar büyük bir proje olsa da aslında bir P R çalışması. Öyle çıkarıyor işte, bak konuşuyoruz.
Bu arada oğlanı sormadık ya.
Niye bu tarafından bak?
Kerem ne yaptı?
Haber bekliyoruz inşallah bugün son gün olur.
Hadi inşallah. Hadi inşallah. Yüzün güldüğüne göre bir açık kapı var demek ki.
Yani şöyle, kendisinden bir gün önce giren herkes Green Card'la ilgili vizeyi almış, bir sıkıntı yok. Bugün de hafta sonu.
İnşallah onda da yoktur. İnşallah.
O, orada şu an e, dokuz on suları aşağı yukarı. Dolayısıyla mesainin bitmesine güne henüz var. E, iyi haberi biz de bekliyoruz bakalım.
İnşallah hayırlı haberler gelsin.
Teşekkür ederim.
Peki.
Buyurun Savaş Beyciğim.
Ben buyurmuyorum. E, moderatör burada.
Moderatör. Buyurun moderatör bey.
Buyurunuz siz.
Estağfurullah, estağfurullah.
Buyurunuz.
Ay ne kadar da kibarlar.
Ee, şey, aa, tabii, tabii.
Birbirlerine devreli. O onu, o onu.
Savaşı, savaşı nöbet devri yaparken e, izleyicilerimiz e, onu zaten tanıyor yıllar öncesinden de.
Ee,
Hazır moderatörü devretmişken hemen bırakmayın, bir yorumcu olarak etinden sütünden faydalanın.
Hayır canım, masada oturacak nereye?
yo yo, evet evet bırakmayacağız.
Program bitene kadar burada.
Ee, Tuğba Özerk boşanacağını açıklamış.
Magazinkolik nokta com haberi. Ee, sevgili Nurcan Sabur'un kaleminden. Tuğba Özerk ve iş insanı Gökmen Tanaçar iki bin yirmi bir yılında nikah masasına oturmuştu. Çiftin evlilikleri uzun sürmedi. Özerk boşanacaklarını duyurarak anlaşamadık dedi. Daha önce de çocuk arzumuz var, Allah isteyen herkese nasip eder inşallah demişti şarkıcı. Boşanmanınsa dünyanın sonu olmadığını belirtmiş Tuğba Özerk.
Tuğba Özel değil mi? Özel.
Evet, Özerk.
Özel.
Haha.
Magazinci nokta com'dan bir haber okumuş olduk.
Popçu olan.
Teşekkür ederiz.
Magazinkolik nokta com'dan.
Magazin Kolik'ten.
Evet.
Sizin siteden var mı abi böyle bir son dakika?
Ana, e, valla şu an e, yayınla ilgilendiğim için son dakikaya bakmadım sevgili Tayyar.
Sizde var mı sitede son dakika bir şey? Siteyle ilgilenemiyorsun.
Yani şöyle bir telefonum var şu an yayın için kullanıyorum. Hani masada olsam da bile telefonuma bakıp e, kurcalamayı da sevgili Savaş doğru bulmadığı için zaten olanı bize iletiyorlar. E, dolayısıyla e, son dakikaları sizden, senden, Sinan'dan, sevgili Savaş'tan, e, bizi izleyenlerden de alırız.
Ben bir son dakika haberi vereyim mi? Bugün Gökay pantolon giymiş. Çünkü hoca şort giymek erkeklere kötüdür diye dedi ya.
<laughs> Hocanın tavsiyesine uydum.
Evet.